Merhaba arkadaşlar, yeni bir Minecraft bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Önceki bölümde biraz iksir falan yapmaya çalışmıştık. Ve gastımıza su dökmüştük. Bu Gast'tan geliyor değil mi o ses? Bu canlana dursun. Bu bölümde bu gastımızı canlandırıp buna bir tane güzel bir yer yapmayı düşünüyorum. Tüccar da burada geziyor. Gezgin. Bir uyuyalım arkadaşlar. Merhaba pisi pisi. Şimdi gastımız orada büyüye dursun. Buna eğer yapmam lazım. Eğersiz olmaz. Nasıl yapılıyordu ki? Gast eğeri. Ha, eğer değilmiş bunun ismi. Koşum. Ne lazım? 3 deri, bir tane yün, 2 tane cam. Cam var mı? Camımız yok diye hatırlıyorum. Hızlı bir şekilde cam alalım. Cam, yün ve deri. Gastımız inşallah. Burada cam yok. Birazcık etraftan toplamalıyız. Buradan hemen toplayayım. Hiç uğraşmadan. Tamam, 2 tane yeterli. Derim var diye hatırlıyorum. Buraya 3 tane koyayım da. Yün falan var diye. Ben bir eşyaları hazırlayayım arkadaşlar. Mavi renkte yapmayı istiyorum. O yüzden mavi. Bunun etrafı tamam bu şekilde. 2 tane cam, 3 tane deri. Deri yok. Aşağıdaki sandıklarda inşallah vardır. Orada da yapalım. Derimiz yok arkadaşlar. 2 tane deri 3 tane deri bulmamız gerekiyor ve inek arayışlarına gireceğiz. Hangi şeylere çıkıyordu ki deri? İnekten hariç başka bir şey de çıkıyor muydu? Kendi ineklerime de zarar vermek istemiyorum açıkçası. Biraz inek arayacağız. Bir tane bulduk. İnşallah. Kaç tane verdi? Bir tane verdi. 2 tane kaldı geriye. Buralarda olacağını umuyorum. İnşallah hızlı bir şekilde buluruz. Bir tane tam önümde var. Hızlıca bunu da baltayla kestik. Ha, balta vermedi. Bu kötü oldu ya. Bakalım şöyle etrafa, başka yok. Uzun arayışlar sonrasında bir tane daha bulduk da karşıya nasıl geçeceğiz? Çok ayrı yapılmış.
O ses ne be? Burada inek vardı. Arkadaşlar duyuyor musunuz sesi? Gitti şimdi. İnek nereye kayboldu? İnek burada. Aa, yine vermedi ya. Şaka gibi. Bu çok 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 kötü oldu. Şöyle etrafa bakayım, var mı acaba hiç? Etrafta gözükmüyor. Bu tarafa gideceğiz. Oyunda böyle çiçekler mi var? Yeni mi geldi? Ben bunları hiç görmemiştim. Bunlar güzelmiş. O bura tüm o çiçeklerden. Bunlardan toplayacağım biraz, evin etrafına koyarım arkadaşlar. Çok güzel durmuyor mu? Ben çiçekleri çok seven bir insanım da. Çok hoşuma gitti. O kadar evin etrafını dolandım. Bir tane anca buldum arkadaşlar. Bunda da deri sonunda ya. Allah gaz inşallah. Biz bu deriyi bulana kadar uyanmaz. Lütfen sen de deri olsun. Lütfen lütfen lütfen. Evet. Deri çıktı. Tamam, daha fazla hayvan öldürmeyeceğim ya. Bunu gidip yapma zamanı. Evet, bir tane koşumumuz var. Ama gaz canlandı mı? O önemli ya. Bu daha uyuyor ya. Ne uykucuymuşsun sen. Buna güzel bir ev de yapmamız gerekiyor. Ha, gülüyor artık, tamam. Uyanması yakın demek arkadaşlar. Biz de uyuyalım. Sabah olsun, yaratıklarla uğraşmayalım. Elime bir sürü kırık taş aldım. Bunlarla yapımı yapacağım. Planım o. Böyle çok büyük bir şey yapamayabilirim fakat yine de idareten bir yeri olsun hayvancığımızın. Nasıl bir yer olabilir? Plan yapmak lazım da. Aklıma bir plan geldi. Burada şunları bir kısmını pişirirsem bence bu 64'ler yeter. Onlar ana sütunları verirler. Sen de canlan. Bunlar eriyene kadar ben biraz takılayım arkadaşlar. Yeri falan planlama yapayım aklımda. Geleyim. Arkadaşlar gastımız oldu. Gel canım benim, gel. Ne güzelsin be. Buna hemen şeyini takalım.
Hatta daha takılmıyor. Büyümesi gerekiyor. Bunu bağlayayım bir yere. Hatta buraya bağlayalım. Bu bir yere kaybolmasın. Burada dursun. <laughs> Sen burada dur, tamam mı canım benim? Buna büyümesini hızlandırmak için arkadaşlar karşıki tepelerden kar topu getireceğiz. Bunlardan kaç? 15 tanesi mi? Tamam, yeterli bence bu. Buradaki sandıkları, derin taş varmış. Bunu alabilirim. Bunları alacağım. Şimdi fazlasıyla taş yaptık. Bu canımız, ciğerimiz burada dursun. Taşları tam istediğim şekilde işlemeye gidiyoruz şimdi. Yani normalde ağaçta kullanabilirim fakat ağaçta uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Bunu alacaktık, pardon. Bir sürü ne yapabiliriz? Bunlar, bundan yapacağım. Bu derin taşlardan hiçbir halt olmuyor. Biz bunları boşa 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 cidden yapmışız. Bunun da hepsini değil de bir kısmını, hatta hepsini bundan yapalım. Gereksiz şu derin taşları koyacağım. Derin taşlar hiçbir işe yaramıyor. Tamam. Bunlar yetecektir diye düşünüyorum. Diğer gazları daha canlandırmayacağım. Daha sonra canlandırırız. Yerimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle planımız bu dursun. Bunlar ana sütun olacak bu. Bunlar ana sütun. Aralarına bilmiyorum. Aralarını bence ağaçlı yapsak daha bir hoş gözükebilir. Bunu da nereye yapsak hoş olabilir? Aslında bunu üstte yapabilirim. Çünkü ulaşım açısından daha güzel olur. Değil mi? Aslında bu karpuzların olduğu yere yapsam ne olur? Bence hiçbir şey olmaz. Şu karpuzları toplayalım da. Zaten aşağıda bir sürü karpuz yerimiz var arkadaşlar. Bu karpuzların olduğu yere yapmaya gerek yok. Bunları artık kullanmayacağız. Buraya yapalım. Bence burası daha hoş. Hatta şöyle dolduralım şuraları da.
Tamam. Bunlar kurur. Nasıl bir şey olsun? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha, yanlış koyduk şuraya. En dibe koyalım. Kaç arasında var? Buraya koyduk. 1, 2, 3, 4, 5. Burası olsun bence. Orası mı olsa bir geri mi olsa? Bence bir geri olsun. Tam burası olsun. Ha, bu şekilde ben bir dizeyim. Sonra bunu dizdik. Bu şekilde bir çatısı olsun. Geniş bir çatısı. Geniş bir çatısı olacağı için artık bunlarla işimiz yok. Bu şekilde yapacağız. Şimdi ne yaptık? Tamam. Bir de buraya yapacağız. Bir tane buraya koyuyorum. Bir tane tam altına. Böyle. Aslında tam orantılı olsun diye. Ah! Düştük. Kötü oldu bu. Tam orantılı olması için arkadaşlar bir ondan bir ondan koyacağım. Yoksa orantılı olmaz. Bence çatı güzel oldu. Bakalım şöyle. Bence hoş. Fakat hepsi bundan olmasın bence ya. Bu sadece üst ana bloklar böyle olsun. Bakalım diğerinden koyacağım. Fark ediyor mu? Evet, böyle daha hoş. Çünkü bunun sanki ağız varmış gibi, hepsinde ağız varmış gibi gözükmesin. En üstlerde olsun sadece. Değil mi? Böyle her blok aynı hissi versin istemiyorum arkadaşlar. Düz standart bir şekilde olmasın.
Çünkü ne kadar farklılaşırsa bloklar o kadar tatlı gözükür. Çok sade de olmasın. Ve bir uyuyalım biz. Çünkü yaratıklar gelecek. Şimdi diğer çatımızda. Diğer çatımız biraz zor yapılacak ama nasıl olsa. Şu su. Elimizde harbi su var. Buraya ben suyu koyduğum zaman atlarım üstüne. Şu taşları biraz kullanacağız horror bir şekilde ama olsun. Kaç tane çıkmışız? 1, 2, 3, 4 tane çıkmışız. 1, 2, 3. Bence tam burası aynen. Suyum nerede? Tam suya indik he. O yaratık sesi nereden geldi? Bir yaratık sesi duyduk değil mi? Neyse, önemli değil. Öldürürüz. Öldürürüz deyip de ölürsek de var ya. Bunu koyalım. Bunun ucuna bundan. Şimdi sırasıyla çıkalım. Sonra bir üst bir üst. Tam mı oldu? Evet. Şimdi bunu diyeyim direkt çekeceğiz. Şunu kırıp çektik. Sırasıyla ben bunları hep... Aa, olmadı. Düşme ama. Tamam. Arkadaşlar şu karşı büyücü şey gibi yapacağım ya. Tahtadan yapacağım. Buralar böyle olsun. Geri kalan şu üst kısmı tahtadan yapalım. Yoksa bence görüntü güzel olmayacak. Evet, suya da çok güzel atladım. Benim altımda bir yerde mi var bu zombi ne ya? Şunu kıralım da. Bu burada durmasın. Biraz odun kasalım. Bizim gaz ne durumda? Gaz da yiyecek vermedik. Biraz ağaç toplayalım. Topladığımız ağaçları da tekrar dikelim. Elimize alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Ne var fazlalık bizde eksiltebileceğimiz? Bunu alıp bunun üstüne korsak oldu bitti.
Fazlasıyla ağaç toplamam gerekiyor. Çünkü çatısını da bundan yapacağız. Çatı ve yanları bundan yapacağımız için. Bir de biraz şey gerekecek bize. Merdivenler, ama gerçi merdivenlik işi yok ki bunun. Önceki seriye gitti aklım. Önceki seride arkadaşlar şey yapmıştım. Böyle büyük Ghastlara özel üçlü bir yapı yapmıştım. İzleyebilirsiniz. Hayatta kalma serimde. Onun Java versiyonuydu. Ama örümcek var. O örümceği de öldürelim. Fazlasıyla aldım arkadaşlar da yeter mi bilmiyorum. 64 tane aldık da inşallah yeter. Şimdi dizelim yavaş yavaş. Ya bu oyunda çok abuk sabuk sesler geliyor ya. Tek bende mi bilmiyorum da çok aşırı derecede abuk sabuk sesler geliyor birden. Aniden. Çatıları tamamlayalım. Buraları da yapalım. He, yanlış oldu. Ah be, düşmese iyiydi. Ama yetecek diye düşünüyorum fazlasıyla. Evet, biraz fazla yapmış olabiliriz ama olsun. Fazla mal göz çıkarmaz diye atasözümüz var. Bu kısmı şu şekilde doldurup bu şekilde kapatırsak bence çatı mükemmel oldu. Bilmiyorum katılır mısınız ama bence güzel oldu. Bakalım. Bence hoş. Ghastımız da buraya rahatlıkla sığar. Hatta şu araları da kapatabiliyorsam kapatayım diyeceğim. Oralar kapanmaz. Aynen oraları kapatamayız. Peki buralar böyle. Elimize küreğimizi alalım. Zıpladım be. Hadi kapat. Heh. Tabii ki bu böyle olmaz da. Nasıl yapabiliriz? Bunları kullansak. Zaten bunların yeri aynı.
Şuralara hep bunlardan döşesek nasıl olur acaba? Deneyip görelim. Yeter mi? Yeter. Fazla bile. Geri kalan her şeyi ahşap yapacağım için yerde ahşap olmasın istedim. Elimizdeki malzemeyi de değerlendirelim. Bunu alalım. Bunları atalım. Nasıl bir şekil olsa şöyle bir kafamda bir kurayım arkadaşlar. Gastımız buradan gelse sığar diye düşünüyorum bu kısma. Şu uzaktan da bakalım. Şu üst kısmı kapatsak mı? Buraya sığar ya bence. Ama sığmazsa ki sığmama olasılığı da var. Şunu alamadık. Hala alamadık. Heh, şimdi alabiliriz. Çit yapacağım. Şuraya sen değil. Bir tanecik çalışma masası ekleyelim. Sen de buraya getirdiğimiz zaman işin tamam. Ne yapacaktık buraya? Çit. Çit için çit. 12 tane yeterli. Ne atabiliriz? Hiçbir şey atamayız. Seni şimdilik bir atayım. Bu olmadı arkadaşlar. Neden olmadı? Bu şekil yapacağız. Bunun bir tane girişi, bir tane de şurası olacak. Şu kısmı da tamam. Burası okey. Ha, bu üstte oldu. Olmadı. 2. Yetmedi ya. Şunları alırsak toprağın yerine bence yeter. Creeper gelmesin de. Toprak nerede? Toprağı aldık elimize herhalde de. Ha, seni mi almışız? Bunları neden bu şekilde yaptım?
Çünkü buradan hatta şu altlara da eklersek bir tane ama yetmedi tabii ki. Çit kapısına yetiyor. Bir uyuyalım. Bunların hepsi oldu mu? Oldu. Bir yerden örümcek sesi geliyor ama nereden bilmiyorum. Neden bu şekilde yaptım? Çünkü gastımız dışarı kaçmasın diye arkadaşlar. Bunun etrafını da meşale ile kuvvetlendirirsek çok güzel olur. Şu kısımları meşale ile kuvvetlendirelim. Son olarak da buralara koyduk mu? Yapımızın her şeyi tamam. Şimdi çit kapısı yapacağım. Çit kapısı yapmamız için kaç tane yapabiliyoruz ki? Bir tane mi yapabiliyoruz? Çit kapısı için ne lazım? İki tane ondan çubuk lazım. Ama her şey karıştı. Sen bir dakika git. Tamam. Kapı nerede? Heh. Aa, büyümüş. Gastımız büyümüş. Ama ben bu şekilde istemiyorum. Bunu nasıl yapacağız ki? Heh. Bunu bu şekilde istemiyorum ben. Tamam. Bu şekil sığar diye düşünüyorum arkadaşlar. Deneyelim. Elimize koşumu alalım. Olmasa tek kapı yaparız. Amaç oradan gaz çıkmasın. Gel bakayım neredesin canım benim, gel. Sana bir koşum giydireyim, gel. Gel böyle. Ya şunun güzelliğe bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Şöyle çıkalım.
Yavaş ama <laughs> güzel. İnşallah sığar ya. Sığmaz diye korkuyorum. Ama sığar diye de düşünüyorum. Biraz havaya, biraz havaya. Hadi canım benim. Kalk havaya. Giriyor musun? Hadi lütfen gir. Hadi. Kapılardan giremiyor arkadaşlar. Sen bir dakika bekler misin beni? Elime hatta eğer alayım da. Eğer dedi. Eğer değil. Sen birazcık beklesene. Gel buraya. Heh. Oldu. Şu şekil. Ha, bin bin. Üstüne bin. Lütfen sığ. Lütfen. Tam sığıyor ama şu kapı önlüyor arkadaşlar. Şu kapı önlüyor, evet. Üf, çocuğa da vurmayalım yanlışlıkla. Şöyle birazcık geri çekeyim. Şu şekil. Ya kullanması da çok zor. Heh. Şimdi girebiliyor musun? Hadi lütfen. Lütfen. Ne sığmıyor şimdi de? Bunun çözümünü bulacağız. Şimdi gir. Sığmıyor. Heh, sığdı. Tamam, bunda hata yapmışız. Bu şekilde dönerse gastımıza yer yapmış olduk. Hatta çiti. Çit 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 çit. Nerede ya çitler? Bunu buraya bağlayalım da. Çitler nerede? Ha, burada. Ama <laughs> bu burada uçsun arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar olsun. Gastımız var. Çok güzel bir şekilde. <laughs> Evi de tamam. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.